Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Siz de böyle kahvaltı sofralarınıza, ekmeklerinize sürmelik, mis gibi tam kıvamında etli ve et sulu Maraş usulü kahvaltılık çemen, acuka yapmak isterseniz buyurun videoma. Başlayalım bakalım. Malzemelerimiz burada yaklaşık 1,5 baş kadar sarımsak var. Ayıkladım. 4 tepeli yemek kaşığı toz biberimiz, 2 tepeli yemek kaşığı da çemen baharatımız var ve kemikli et suyumuz var. Ben bu kemikli et suyunu çıkaracağım, kemiklerini telifleyeceğim. Suyunu da kullanacağız. Etlerimi şöyle robotun içine alacağım. Kemiklerinden ayıklayıp sonra burada çekeceğiz. Şöyle yağlı kısımlarını almayalım. Bunları ayıklayayım. Çekeyim. Sarımsaklarımı rendeleyeyim. Sonrasında yapılış videosuyla gelelim. Etimi ayıkladım. Şöyle yaklaşık 2 dolu kase kadar var. Sarımsağı da rendeledim burada. Şimdi öncelikle et suyumu şöyle süzeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonrasında bu suyu kaynamaya koyacağız. Şimdi o ısınırken, kaynarken ben de etimi çekeyim öncelikle. Şöyle iyice hamur gibi oldu. Öncelikle etimi koyacağım içerisine, iyice ezeceğim. Sonrasında sarımsakları ve baharatları ekleyeceğiz sırasıyla. Zaten et suyu pişmiş, et pişmiş. Sadece birer taşım kaynatacağız. Ve çemenimiz hazır olacak inşallah.
Bana az geldiği için şöyle yine tekrar 2 tepeli kaşık daha ekliyorum. Yani yaklaşık 6 tepeli kaşık oldu. 2 tepeli kaşık da çemen baharatımız vardı. Benim kanalımda biraz aşağılarda salçasız çemen videosu da var. Buraya linkini bırakırım ama isterseniz aratarak da bulabilirsiniz salçasız çemen diye. O da çok lezzetli oluyor. Kaynar suyunda yapıyorsunuz. Farkı bunun içerisinde et suyu ve et olması. Kahramanmaraş'ın çemeni. Videomu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz acılı soslar, çemenler seven arkadaşlarınızla paylaşmayı, abone olmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve abone ol yazısı yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın ki birbirinden farklı her yeni videomdan hemen haberiniz olabilsin. Şurada dağılmayan bir et parçası vardı, onu dağıtalım. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Birazdan sunumla geliyoruz.